Ve mücadeleye başladı. Bursa Vatan takımı mücadeleye başladı. Yeşil beyazlı formasıyla sahada izliyoruz. Konuk takımı Bursa ekibini. Oyuncu ilk on birde yirmi bir numaralı formasıyla Didem ve yirmi üç numaralı formasıyla Ecem. A milli takımda ülkemizi temsil eden isimler Didem. Şimdi Ecem. Ecem. Ecem dikine gidiyor ceza sahasına doğru. Ecem Başak paslaşması, savunma girdi araya. Yeliz bindirdi sağ taraftan. Ecem'e, Ecem derinlemesine gönderdi Başak'a doğru. Başak şimdi sağ çizgide topla buluşacak mı? Buluştu. Başak çekti topu önüne. Başak ceza sahası içinde. Ceza sahası içinde topla buluşan Ecem gönderdi, top dışarı gitti. Şimdi Beşiktaş'ta topu alan isim Başak. Kontrol edemedi Ecem, kaldırdı topu Didem'e doğru. Ceza sahası içinde Didem. Didem çevirdi, vurdu. Top üst ağlara gitti. Kalecinin müdahalesi Pınar girdi araya. Korner Beşiktaş'ın. Ecem kullandı korneri ön direğe doğru. Boşta kalan top savunma uzaklaştırıyor. Savunmada Derya uzaklaştırmak istiyor Tuğba. Bu senin şutu tekrar Tuğba'da kaldı. Türkiye Kadınlar Futbol ikinci Ligi altıncı hafta müsabakası. Yeliz kullandı serbest vuruşu. Bir kafa Pınar karşılıyor topu. Şimdi Ecem topla buluşan isim. Orada Nihan girdi araya. Nihan yaptı ortayı içeriye doğru. Didem vurdu. Savunmadan geri geldi. Ecem bıraktı Başak'a. Başak ceza sahası içinde Başak. Şimdi Ecem tekrar Başak. Başak vurdu, savunmadan geri geldi. Tekrar Ecem'de top. Ecem şimdi çevirdi Nihan'a. Nihan yaptı ortayı içeriye doğru ve gol! Nihan golü buluyor. Nihan'ın orta şut karışımı bıraktığı top filelerle buluşuyor Beşiktaş. bir sıfırı yakalıyor Nihan'la. Nihan yedek kulübesine koştu, hocasına koştu, arkadaşlarına koştu. Beşiktaş bir sıfır önde. Ecem'den Buse'ye, Buse, Buse döndü kendi ekseninde. Başak bıraktı Ecem'e. Ecem kaldırdı topu Nihan'a göndermek istedi. Fatma Hayretlik kullandı kale vuruşunu ve ilk yarıda son düdük geliyor Kadir Cengiz'den. Mücadelenin hakemi son düdüğü çaldı. İlk yarının sonucu Beşiktaş bir, Bursa Vatan Spor sıfır. Ecem ve Başak ikinci yarıya başlıyor Beşiktaş'ta. Bilgesu, şimdi Buse. Buse Başak'ı gördü. Başak tekrar Bilgesu. Özge.
Bilge, Nihan kaldırdı topu Nihan. Başak'a doğru göndermek istedi Nihan. Ezgi girdi araya. Başak. Toplu hareketli Başak. Ceza sahasında Başak. Başak bıraktı içeriye. Bir şut ve gol. Buse iki sıfır. Buse'nin golü. Beşiktaş iki sıfır buluyor Bursa Vatan Spor karşısında. İlk gol Nihan'dan geldi. İkinci gol Buse'den. Nihan topun gerisinde. Nihan, iki kişilik baraj var Nihan'ın önünde. Nihan kullandı serbest vuruşu. Boşta kalan topa bir şut Buse'den. Tekrar Nihan'ın önüne gitti top. Nihan Fatma arasındaki mücadele, Nihan üstün. Şimdi Nihan, Nihan yaptı ortayı içeriye doğru. Başak yükseldi, vurdu kafayı Pınar. Bıraktı sağ tarafa Merve. Şimdi Merve ceza sahası içinde. Merve çevirdi topu. Başak gelişine vurdu. Az farkla dışarı gitti top. Gizem yaptı ortasını. Bir şut Gamze Koçer'den, top dışarı gitti. Çevirdi Gizem Gönültaş. Gizem, Gizem bıraktı sağ tarafa Gamze Koçer. Ceza sahası içinde tuttu topu Gamze. Çevirdi içeriye. Ayşen uzaklaştırıyor. Nihan uzaktan tekrar vurdu topa. Şimdi Başak. Kaleciyle karşı karşıya pozisyonda Başak. Başak ceza sahası içinde. Başak vurdu, kaleci Pınar. Gizem şimdi Didem'e doğru. Didem ceza sahası içinde. Didem vurdu ve gol. Didem armasını öpüyor. Üçüncü golü kaydediyor. Beşiktaş üç sıfırı sahada Didem'le buluyor. Ve müsabakada da son düdük. Beşiktaş üç, Bursa Vatan Spor sıfır.